Şanlı bir ecdat, tarih bizsiz yazılmıyor. Durmadık biz hiç, hep yola devam. Hizmet aşkı hiç bitmiyor. Yerlisiyle millisiyle vatan millete, milletine aşık olan. Yiğit bir anadan doğan, Eroğlu Erdoğan, zalimlere korku salan, Erdoğan, Eroğlu Erdoğan, zalimlere korku salan, Recep Tayyip Erdoğan. Yiğit bir anadan doğan, Eroğlu Erdoğan, milletine aşık olan. Hali yaman, sahip çık Türkiye'ye, yok başka Erdoğan.
Milletvekilimiz, kademelerimizin kıymetli başkanları ve çok değerli yönetim kurulu üyeleri, saygıdeğer belediye başkanlarımız, gönülden gönüle köprü olan, daima milletiyle yürüyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları, kıymetli teşkilat mensuplarımız, basınımızın güzide mensupları, umudun, icraatin ve geleceğin adı AK Parti'mizin Yalova İl Kadın Kolları birinci Danışma Meclisi'ne şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Dostlarım, bugün şehir şehir, ilçe ilçe, belde belde milletimize hizmetkar olma yolunda.
Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerinde olsun. AkParti Genel Merkezimiz öncülüğünde gerçekleştirilmeye başlanan Kadın Kolları İl Danışma Meclisi toplantılarının Yalova'mızda da ilkini bugün burada siz değerli dava arkadaşlarımızla gerçekleştirmek üzere bir araya geldik. Bu heyecanımıza ortak olan ve bu salonu dolduran tüm teşkilat mensuplarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Hayatın her alanında ayak izini bırakan kadınlar siyasette de gücünü ve sözünü yükseltmeye devam ediyor. Ancak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti'mizde kadın olarak siyaset yapmak elbette hepimiz için bundan çok daha öte bir anlamın yükünü de omuzlarımıza yüklüyor. Çünkü bizler tabela partilerinin mensupları değiliz. Aksine bu kadim topraklara kanıyla, canıyla, ruhuyla hayat verdiği gibi AK Parti'mizin de tabelasına nice hayatların tüm anlamlarını yükleyen aziz ve asil milletimizin kurduğu AK Parti'mizin vatanına adanmış gönülleriyiz. Liderinin ardında dağ gibi durarak milletimizin istikbali uğruna tüm sıfatlarımızın yüklediği sorumluluklardan fedakarlık ederek kadınıyla erkeğiyle omuz omuza mücadelenin bayrağını durmadan, yorulmadan geleceğe taşıyanlarız. Onurlandıran, vizyonuyla teşkilatımızın gücünü pekiştiren Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız Sayın Ahmet Büyükgümüş'e, her daim yanımızda olan <clears throat> kurucu Kadın Kolları Başkanımız, Milletvekilimiz Meliha Akyol'a, bugün yanımızda bizleri yalnız bırakmayan Genel Merkez Kadın Kolları M K Y K üyelerimize teşekkür ediyor. Danışma Meclisimizin hayırlar getirmesini temenni ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Kıymetli başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli Hazirun, kıymetli teşkilat mensuplarımız, geçtiğimiz günlerde büyük ve güçlü AkParti ailemize katılan Altınova Belediye Başkanımız Sayın Yasemin Fazlaca'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Yalova'da tek kadın belediye başkanı olmanın sorumluluğunu taşıyorum. Bu sorumluluk yalnızca şahsıma değil, tüm kadınlara, gençlere ve yarınlara duyduğumuz güvenin bir göstergesidir. Çünkü biz biliyoruz ki kadının elinin değdiği her yerde bereket, şefkat ve disiplin olur. Kadının yönetime katıldığı yerde ise hizmet daha kapsayıcı, daha adaletli ve daha güçlü olur. Altınova'da hayata geçirdiğimiz her hizmet, AkParti ailemize katıldığım günden bu yana ilçemizin geleceğini şekillendiren, çocuklarımızın ve gençlerimizin yarınlarını inşa eden adımlar oluşturmuştur. Biz her projede yalnızca bugünü değil, aynı zamanda geleceği de düşünerek hareket ediyoruz. Siyasette kadınların sayısının artması toplumdaki güven duygusunu büyütmektedir. Çünkü kadın güvenin, fedakarlığın ve istikrarın da sembolüdür. Kadınların siyasette daha fazla yer alması partimizi daima birinci sıraya taşıyacak en önemli unsurlardan da biridir. Kadının siyasetteki varlığı sadece bir temsil değil, aynı zamanda topluma verilen en güçlü mesajdır. Biz birlikteyiz, biz geleceği birlikte inşa ediyoruz.
Mürüvvet görmüş gibi oluyorum. Yani kadın kolları benim için çok özel. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim az önce belediye başkanımız, işte Yalova'mızın ilk kadın belediye başkanı, işte bendenizde ilk milletvekili, valimiz kadın, başsavcımız kadın. İnşallah bundan sonra sayılarımız giderek artar. Şimdi sevgili kardeşlerim, Yalova'mız biliyorsunuz Türkiye'mizin bir hülasası. Türkiye'mizin hülasası. Yalova'ya bir çıkalım şöyle yarım saat, bir saat yürüyelim. Mutlaka seksen bir ilden herkese e, rastlarız. Burada yani seksen bir ilden gelen kardeşlerimiz, biz de öyle. kırk üç sene önce başka bir yerden geldik. Dolayısıyla sorunlarımız Türkiye kadar çeşitlilik arz ediyor. Onun için bunları erkeklerin ta- tek başına baş etmesi mümkün değil. Kadınların sayılarının daha artması gerekiyor. Biraz çetrefilli. Hanımefendi Sayın Cumhurbaşkanımızın eşlerinin demişti, beşiği sallayan eller dünyayı da sallar. Onun için erkekler kendileri yönettiğini zannederler ama hepsini biz yönetiriz. <laughs> Evet. Başkanım, teşkilat başkanımızın, başkanlığımızın genel merkez e, uyguladığı bu e, kadın kollarının danışma kurulu için hasreten size çok teşekkür ediyoruz. Bu AK Parti'nin siyasi çıtada nereye geldiğinin bir örneğidir. Elhamdülillah. Geçen hafta hep birlikte seyrettik. Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız işte dünyanın gözüne Birleşmiş Millet'te herkes e, bakarak e, haykırdığını hepimiz seyrettik. Ve e, bunu bize muhalif olanlar da anlatıyorlar. Hep izliyoruz işte. Okuyoruz, izliyoruz. Elhamdülillah bu kadar çabaların, düşünsenize böyle bir genel başkanımız olmasaydı, yani herkes böyle çalışsaydı, ne kadar heba olmuş bir emek. Ama bizim de şimdi gurur duyacağımız, gerçekten tarihe not düşecek, torunlarımıza, çocuklarımıza diyeceğiz ki biz o dönemde, ya da çocuklarımız anlatacak. İşte benim babam, benim abim, benim kardeşim, benim annem işte bu dönüşümde ve değişimde bir neferdi diye. Bu bizim ebediyete getireceğimiz en kıymetli bir çalışma sistemimiz. Onun için her birimiz gerçekten çok şanslı insanlarız. Sayın Dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında neferleri olmaktan çok şanslıyız. Tabii Cumhurbaşkanımızın liderlik vasıflarında var böyle celallenmek, herkesin gözü önünde hiç gözünü kırpmadan e, söylemek, haykırmak, dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkündür gibi mottolarla. Ama işte bu salondakiler gibi seksen bir ilde, dokuz yüz küsür ilçede hep böyle kardeşlerimiz mevcut.
Ben Kadın Kolları Başkanım Selihan Hanım'ın esvedinde sizlerden daha önce görev yapmış Kadın Kolları Başkanlarımı ve Kadın Kolları yöneticilerimi de sevgi ve saygıyla hepinize selamlarımı iletiyorum onlara da. Bugün Koru beldemizin açılışını yaptık. Kış sezonuna girdik. Bugün Koru Belde açılışımızda tüm teşkilatımız Altınova'dan Armutlu'ya kadar oradaydı. Bugün geldik burada bu danışmayı yaptık, yapıyoruz. Kadın Kolları Başkanımız yapıyor. Yine tüm teşkilatımız burada. Biz bugün büyük motivasyon aldık, büyük güç aldık ve Yalova'ya bugün itibariyle AkParti sahaya indi dedik. Sizlere teşekkür ediyorum. Burada çoğunluğun kadın olması hasebiyle çok ufak bir yere değineceğim. Biliyorsunuz bütün dünyaya bundan on sene evvel Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in o zamanki başkanına one minute deyip siz öldürmeyi iyi bilirsiniz dedi.
Biz o lafı söyleyen Cumhurbaşkanı'nın şu anki teşkilatlarıyız. Bakın görüyorsunuz hala orada neler yaşatıyorlar. iki bin yirmi beş senesinde dünyada adalet, barış diye konuşulan lafların içinde şu an burada neler yaşanıyor. Kimse de elini kıpırdatmıyor. Koskoca Arap Yarımadası da ebabil kuşları gelsin de onları taşlasın diye bekliyor. Burada tek ağzını açan lider Recep Tayyip Erdoğan. Onurlanın, gururlanın, onun ekibi ve onun teşkilatısınız. Ben sizin alkışlayan ellerinize kurban olayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık. Sözü mikrofonun sahibi teşkilat başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Büyükgümüş'e veriyorum.
Bugün katılımlarıyla bizleri onurlandıran AkParti Genel Başkan Yardımcımız, Teşkilat Başkanımız Sayın Ahmet Büyükgümüş'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Heyecanı, gücü bugün bir başka. Her zaman siyasette kadınlardan cesaret alan, kadınlardan güç alan bir siyasi hareket olarak çalıştık, faaliyetlerimizi sürdürdük. Bugün de Yalova'mızda çok güzel bir atmosferde ak kadınlarla beraberiz. Sağ olun, var olun diyorum. Saygıdeğer il başkanımız, Genel Merkez Kadın Kollarımızın kıymetli yöneticileri, saygıdeğer milletvekilimiz, değerli biz ak kadınlarla gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. Ve beldelerinden, mahallelerinden, ilçelerine, il yönetimine kadar her kadememizde, Yalova'mızda ak kadınları var eden kıymetli teşkilat mensuplarımız. Danışma meclisimiz hayırlı uğurlu olsun. İşte biz dedik ya, ak kadınlar var olsun, cesaretiyle, fedakarlığıyla bu yürüyüş sonsuza kadar devam etsin. Bugün Yalova'mızda çok dolu dolu, heyecan dolu bir toplantı dizisini icra ediyoruz. Buradan önce Çınarcık Koru'daydık. Orada yeni belde binamızın açılışını görkemli, heyecanlı bir törenle gerçekleştirdik. İnşallah orada da ekibimiz aşkla, fedakarlıkla, cesaretle çalışmalarda şu an görev yaparken iki önemli büyük sorumluluğumuz var.
Bunlardan ilki bu aziz çatı, bu kutlu kadro çok büyük mücadelelerin, çok büyük fedakarlıkların neticesinde bugünlere geldi. Ben her kadın kollarımızın katıldığım programında aklıma çocukluğum gelir. Burada hangi fedakarlıkla, hangi cesaretle, hangi zorlukla, hangi mücadeleyle kadınların siyaset yaptığını iyi bilen bir kardeşinizim. Ağustos'tan çıktığımız yolda üç Kasım iki bin ikiden bu yana milletimize hizmetkar olduğumuz bu mücadelede biz kat ettiğimiz mesafeyle, verdiğimiz mücadeleyle, ortaya koyduğumuz cesaretle her zor anda Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında çelikten bir irade olarak ortaya koyduğumuz güçlü duruşla elhamdülillah büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için çok önemli bir fırsat elde ettik. Şimdi Türkiye yüzyılı diyerek ifade ettiğimiz hedefleri başardığımızda inşallah her zaman hayalini kurduğumuz, büyük mücadeleler verdiğimiz büyük ve güçlü Türkiye'yi de evvelallah başarmış olacağız. Bizim siyasetimizin, davamızın kalbinde burası yatar. Bakın bunu her buluşmamızda ifade ediyorum. Biz öyle sıradan bir siyasi parti değiliz. Ve bu yola da aramızdan bazıları milletvekili olsun, bakan olsun, belediye başkanı olsun diye yola çıkmış bir siyasi hareket değiliz. O zaman siyaseti sadece bugünle sınırlı görürüz. O zaman geleceği inşa edemeyiz. Bizim derdimiz, bizim mücadelemiz büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa mücadelesidir. Belediyelerimiz altyapıyla, üst yapıyla, sokaklarıyla, sosyal yardımlarıyla, aile bakımından verdikleri hizmetlerle, bakanlıklarımız okul yaparken, baraj yaparken, yol yaparken, her zaman sağlık hizmetlerini hayata geçirirken her vakit bu büyük ve güçlü Türkiye'nin hayaliyle, azmiyle çalışıyoruz. O yüzden bu büyük ve güçlü Türkiye'yi de yani kuru bir cihangirlik davası olarak asla değil. İşte dünyada büyük güçler var. Biz de bu pasta beşe bölünmesin de altıya bölünsün, yediye bölünsün. Biz de güçlülerin kervanına katılalım, biz de dünyayı sömürelim, asla değil.